Rakamlara satıldı, ben biliyorum. otuz bin lira veren var mı? Satıyorum. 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 Evet, satıyorum. otuz bin lira. yirmi beşte devam ediyorum. otuz bin lira veren var mı? Satıyorum. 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 Sat.
Satma, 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 satma. Satma, az, az, az oldu, az oldu.
Sat. Beyler harika görünüyorsunuz. Arka masa beyefendi zaten çok kibar, centilmence bir duruşu var. Ama arka masa otuz bin lira satıyorum. Bakın şu an yirmi beşte. yirmi beş bine satıyorum. Satıyorum. yirmi beş bin liraya. Bu usta sazı bağlamayı saat, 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 kırk. Sibel Yıldız'a alkışlarla sahneye alın. Kendisine çok yakışacak eminim. Çok teşekkürler. Bir şeyler söylemek ister misin?
Çok teşekkürler. Ee, bunu kendime almıyorum. Ee, on yaşında bir kızım var, Asmin Dilay. Ee, bağlamaya yeni başladı. Ee, kızımı alıyorum, Asmin Dilay adına. Çok teşekkürler.
Hayırlı uğurlu olsun. Keseniz dolu olsun. Eksik olmayın. Efendim şimdi çok teşekkürler.